Selamun aleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü örgü videomuzda iki şiş örgülerinizde kullanabileceğiniz muhteşem bir örgü modelinden bahsedeceğim. Ben sizlere yelek modeli olarak göstereceğim. Sizler yelek örneği yapabileceğiniz gibi şal modelleri yapabilirsiniz. Battaniye modelleri yapabilirsiniz. Çeyizlik örgülerde kullanabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek her türlü iki şiş örgünüzde uyarlayabileceğiniz muhteşem bir örgü modeli olacak. Ben modelimde gördüğünüz gibi bebe yünü kullanacağım. Şöyle renk kodunu da göstermek istiyorum sizlere. Ve üç buçuk numaralı şişler kullanacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ipinizi ve şişlerinizi ayarlarsınız arkadaşlar. Modelime başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil tuşunu aktif hale getirirseniz yapmış olduğum videolardan anında haberdar olur. Ayrıca bana destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamasına başlayalım. İpimi ve şişlerimi alıyorum ve ilmek atarak modelime başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Ben sizlere küçük bir parça gösterecek olduğum için çok fazla ilmek atmayacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ilmeklerinizi atarsınız. Modelim iki ve ikinin katlarından oluşuyor. Yani çift sayıyla bitmesini istiyoruz. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Çok fazla ilmeğe gerek yok. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört tane ilmek üzerinden gösterelim. Evet. Ben lastik uygulamayacağım. Ama sizler dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. İlk sıram olduğu için ilk ilmeğimi ördüm ve modelimin diğer tarafına geçebilmek adına buradaki bütün ilmekleri düz bir şekilde örüyorum. Modelimi ön taraftan koyacağım arkadaşlar. Bu yüzden burayı tamamen düz bir şekilde örerek ilerliyorum.
Ve modelimin birinci sırası ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi bakın, devamında gelen iki ilmek arasından şu şekilde girdim. İlmek aldım ve bakın buradaki ilmeği düz bir şekilde örüyorum. Bir ilmekten iki ilmek çıkmış oldu ve serbest bıraktım. Takip eden ilmeğimi ters örüyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. İki ilmek arasına girdim. Bir ilmek aldım. Buradaki ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum ve bir ilmek ters. Oldukça kolay bir model arkadaşlar. Örgüye yeni başlayanların dahi çok kolaylıkla yapabilecek olduğu muhteşem bir model. Evet. Son ilmeğimi de ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimin ikinci sırası arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. Bakın devamında gelen ilmeğim düz, düz bir şekilde örüyorum yine. Takip eden ilmeğim bakın ikisi beraber zaten bir ilmekten iki ilmek çıkartmıştık. Bu ilmekler şöyle ipi kendi tarafıma alıyorum ve bu iki ilmeği beraberce ters bir şekilde örüyorum. Yani bir düz bir ters yapmış oluyoruz da aslında görüyorsunuz. Bir ilmek düz, iki ilmeği beraberce ters bir şekilde örüyorum. Beni buraya kadar izleyen arkadaşlarımdan bir yorum rica ediyorum arkadaşlar. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir, bir yaprak olabilir, nokta olabilir. Hiç fark etmez. Dilediğiniz yorumu bırakabilirsiniz. Şimdiden kıymetli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Bakın.
Modelimizi bir kez kurmuş olduk. Gördüğünüz gibi iki sırada bir model oluşuyor. O kadar kolay, o kadar güzel bir model. Şimdi modeli hızlıca bir kez daha kuralım. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım olabilirler. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın, iki ilmek arasına giriyorum. Bir ilmek alıyorum ve buradaki ilmeği düz bir şekilde ördüm. Bir ilmekten iki ilmek çıkartmış oldum. Bir ilmek ters. Bu şekilde modelimin birinci sırasında bu şekilde işlem yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bir ilmekten iki ilmek çıkartıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmekten iki ilmek çıkartıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. E, ters örüyorum. Bir ilmekten iki ilmek çıkartıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm ve modelimin arka sırasındayım. İkinci sırasında ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz. Devamında gelen iki ilmeği birlikte ters bir şekilde örüyorum ve bu şekilde ilmek sayım eski sayısına geri iniyor. Modelin yapımı bundan ibaret arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son ilmeğimi de ördüm. Ve sizinle birlikte iki sıra model kurmuş olduk. Gördüğünüz gibi lastiğe de gerek yok, toparlama yapmadım. Şimdi daha öncesinde büyük bir parça örmüştüm. Sizlere onu göstereceğim. Şöyle bakın, ben bu parçada bir ters bir düz olacak şekilde lastik uyguladım. Fikir amaçlı. Sizler dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Şöyle kabartılı ve esnek bir model arkadaşlar. Arka tarafını da göstermek istiyorum. Şöyle kenarlarını da gösterebilirim. Oldukça güzel, oldukça şık, oldukça zarif duran bir model. Modelimizden neler yapabiliriz? Modelimizden her türlü yelek modelleri olabilir. Fakat e, çeyizlik yelekleri çok güzel duracaktır diye düşünüyorum çeyizlik örgülere. Yelek, şal, hırka, atkı, bere, şapka, süveter, her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bebek örgülerinde çok güzel olur. Bebek battaniyesi de olabilir bu modelden. Dediğim gibi bakın pıtırcık pıtırcık, çıtı pıtı, şahane duran bir örgü modeli. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim ve sizlere göstermek istedim. Çok hızlı ilerleyen, örmesi de oldukça zevkli bir model arkadaşlar. Ben zevkle ördüm. Şöyle tekrardan göstereyim. Evet. Bugünkü örgü videomuzda bu şekilde bir model paylaşmayı tercih ettim. Umarım beğenmişsinizdir ve benimle birlikte örmeyi tercih edersiniz. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hoşça kalın.